Merhabalar YouTube. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şimdi en son buradaki bonfire'ımızı yakmıştık. Ee, şu arkadaşları hemen tık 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 dedim. Öldürebiliriz. Ee, şu yaymış oldukları e, duman tahmin edeceğiniz üzere yine bizim e, eş şeylerimizi, armorumuzu kırmaya yönelik bir duman. O yüzden hani gerek ok ve yay gerek büyü kullanarak e, bu arkadaşları öldürebilirsiniz. Hani şu an bize bir de repair e, opsiyonu var. Yani armorumuzu ne kadar şey yaparsa yapsın repair ederek ilerleyebiliyor olacağız. Çok da sıkıntı değil. Evet, <laughs> sıkıntı olacak yer burası. Şöyle ki şimdi sağ tarafta şuradan açıklığa geldiğinizde hemen sağ taraftaki büyücüyü e, triggerlamış oluyorsunuz. Yani o büyücü size direkt saldırmaya başlıyor. Burada yine tavsiyem e, Poison Arrow'larınız kalsın. Yani onları boşa harcamayın. Herhangi bir arrow olur. E, çok dert değil. Şöyle ki şu büyücüleri okla aradan çıkartın. Yani zaten oyunda bu noktaya kadar e, çok sayıda e, ok topladık. Hani eminim sizlerde de bir kısım ok kalmıştır. Eğer oklarınızın tamamını sattıysanız e, yapabileceğiniz şeyi ben yine ifade ediyor olacağım. Şimdi şu arkadaki büyücü yine e, bir sıkıntı sebebi. Şöyle ki şimdi diyelim ki okunuz yok. Okunuz yoksa şu iki sütun arasına, şu ve şu sütun arasına koşacaksınız. Sağdaki büyücüyle olan e, görüş alanını yok ediyor olacaksınız. Oraya koşmanızla birlikte şu iki e, mob, şu archdrake'ler, işte sırtlarında e, beyaz pelerin olan size doğru koşacaklar. Onları şu alev yanan sütunu oraya getirip orada gelmeleriyle birlikte gerek mızrakla gerek sahip olduğunuz başka silahlarla saldırıp kendilerini şurada öldüreceksiniz. Şu sütunun bu kısmı, tam göstermiş olduğum kısmı, tam kafamın üzerine kalan kısmı, bize yakın olan kısmı her iki büyücüyü de bloklayan bir yerde. O yüzden burada rahat bir şekilde onları öldürebilirsiniz. Ee, ama şu an göstermiş olduğum şu yöntem, hani uzaktan ok atıp ee, nedir adı? Bu büyücüleri öldürme olayı çok çok daha e, keyifli, çok daha rahat diyebilirim. Bir miktar canları gittikten sonra az önce olduğu gibi canları fulluyorlar. O yüzden üst üste olabildiğince e, ok atmanız lazım. Aklınızda olsun. Diğer türlü yetişemezseniz tekrar fulluyor olacaklar. Sıkıntı değil. Bir yandan madem öyle ben de e, şeyi göstereyim. Diğer bahsetmiş olduğum taktiği göstereyim. Evet, buraya geldi. Ben şuna geçtim. Kendisine fokusum.
Şayet kalkanından vazgeçip iki saniye bana normal saldırma imkanı tanırsa kendisini öldüreceğim. Evet. Tekrar gidiyorum, tekrar geri geliyorum. Her seferinde buraya geri geliyorum çünkü etraftaki tek büyücü soldaki ve sağdaki karşımızdaki değil. Daha sağdaki ve karşımızdaki değil, solda bir tane daha var. Aynı zamanda şurada ileride bir başka büyücü daha var. Şimdi soldaki büyücüye koşun. Ee, soldakine koşuyor olmamız çok temel bir sebebi var. Buna koşup kendisini öldürme e, imkanınız olduğunda auto ataklarla şurada bir invasion gerçekleşiyor olacak. Onu triggerlamak adına. Kendisi bir büyücü. E, bizim gibi çeşitli büyüler kullanabiliyor. En sıkıntılı büyüsü Soul Spear diyebilirim. Bu sütunun arkasına geçmeyin. Şu an tamamen hep benim olduğum yerde olmaya çalışın. Onun büyüsü varsa bizim de büyümüz var tadında. Evet, en sıkıntılı büyüsü bu. Soul Spear. Hani çok yüksek oranda vurabiliyor. Ama hani büyü atmasına izin vermeden siz büyü atmaya çalışın. Ee, hani önce büyüyü atan kazanır tadında bir durum var burada. Pıt. Peki diyelim ki büyücü değilsiniz, ne yapacaksınız? Büyücü değilseniz şu an arkadaki arkadaşların saldırmadığını varsayıyorum. Şu an bende olduğu gibi. Ee, kendisiyle burada sütunların arasında asla sola veya sağa çıkmaksızın savaşıyor olmanız lazım. Şurada ileride suyun içerisinde parıldayan bir bölge var. Orada yine yerden bize doğru koşturan sudaki minnak yaratıklardan bir tane bulunuyor. Önce onu öldürüp sonra şu iki sütun arasında kendisiyle savaşın. Büyü atacağı zaman arkasına geçip backstep vurarak kendisini çok rahat bir şekilde öldürebilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Şimdi burada bu büyücülerle intikam alıyor olacağız. Şu arkadaş yine bize çok saldıran bir kişi değil. Ama diğeri e, pek de bu arkadaş kadar pasif değil diyebilirim. Eğer bir an önce target alamazsan sevgili karakter olan bize olacak. Piu. Yine burada suda e, hop bizi öldürüp canımıza kıymaya niyetli düşmanlar var. Onlara dikkat edin. Pat. Pat. Şimdi şu item'ı almanın yolu şuradan yavaşça sütun arkasına geçip soldaki uçuruma düşmeden lootlayıp geri çıkmak. Homing Crystal Soulmass almış bulunuyoruz şu an. Yani Homing Crystal Soulmass e, sahip olduğumuz Crystal Soulmass'ten, sahip olduğumuz Homing Soulmass'ten e, daha güçlü e, bir büyü. Ama çalışma mantığı e, tamamen aynı.
Hop. Şimdi buradaki düşmanları öldürdükten sonra bu arada e, itemları lootluyorum. Çünkü diğer türlü itemları lootlamaya çalışırken, hatta şu an gittiğimde de aynı şekilde bize büyü atıyor olacaklar. Burada da yine duvara yapışık bir şekilde ilerliyorum. Arka tarafım uçurum. Düşüp ölmek istemiyoruz. Hop. Evet. Şimdi burada bahsetmiştim hani e, şu sütunların soluna veya sağına gitmeyin diye. Şuradan gözüküyordur. Yine oradan uçurum. Şuradan mızrağıma geçeyim. Şu arkadaşa rahatça saldırabilmek için. Hop. Evet. Buradan bunları aldık. Şimdi sol tarafta şurada e, tam kafamın üzerine denk gelen yerde bir tane büyücü var. Kendisine hiç saldırdığını görmedim. E, o yüzden hiç onunla uğraşmanıza gerek yok. Bence. Şurada item item yok değil mi ya? Evet, okey. Ee, burayı açın. Şimdi burada bir başka e, hanımefendiye denk geleceğiz. Kendisi biraz e, kötü bir durumda. Konuşmaya çalıştığınızda puf kayboluyor olacak. E, ben insan formunda değilim. İnsan formuna geçeyim. Evet. Um, burada mıydı? Şurada mıydı? Burada bir tane summon sign var diye hatırlıyorum. Hmm. Yanlış hatırlıyorum. Okey. Şimdi ee, oyunun yine kolay bosslarından diyebileceğim bir tane boss kesmeye gidiyoruz. Ee, gerçekten çok da zorlanacağımızı düşünmüyorum. Şöyle ki Demon of a Song. Şimdi kendisi bir tür kurbağa görünümlü garip bir yaratık. Kafasının yanına yaklaşın. Boss'tan uzak dur, dur, durmayın. Kabuğundan çıktığında geriye çekilin. Kendisi bir, işte genellikle iki olacak şekilde saldırır. Sonrasında kafasına saldırabilirsiniz. Burada belki diğer kılıcıma geçmek daha mantıklı olabilir. Oo, çok yanlış zamanlama. Evet, hop. Şimdi boss'tan çok uzaklaşmayın dedim. Bunu demiş olmamın çok basit bir sebebi var. Evet, şöylesi bir e, hareketi bulunuyor. Yani çok uzak bir mesafeye e, saldırabiliyor. Aa, uf. Biraz zamanlamayı yanlış yapıyorum açıkçası. Hop. Gördüğünüz gibi hem büyülerimiz hem silahımız oldukça fazla damage vuruyor. O yüzden hani ekstra bir şey yapmaya gerek yok. Uzaklaşıyorum. Bir, iki vurdu. Yanına gidiyorum.
Gayet yüksek damage vurabiliyoruz. Evet, bunu bu şekilde yaptığında eğer arkanıza kaçacak çok da yeriniz yoksa e, aşağı tam düşeceği sırada e, benim yapmış olduğum gibi, evet, şu yine sıkıntılı bir hareketi e, sizi yakalamaya çalışıyor. Benim yapmış olduğum gibi hani biraz da sağa veya sola gitmeye çalışın. Ve şu an sağa doğru gidiyorum. Tam ineceği zaman yuvarlanmaya çalışıyorum. E, arkamda çünkü duvar vardı az önce. Yani bu dem-, bu, e, atağından kaçmanın belki de en kolay yolu e, odur diyebilirim. Evet, büyülerimizi kullanarak kendisini çok rahat bir şekilde öldürmüş olduk. E, şu an yapmadığı iki farklı e, atağı var. En önemlisi, hani iki farklı atağı var ama o ataklardan bir tanesi ve belki de sizi biraz e, hazırlıksız yakalayacak olanı, e, kabuğundan çıktıktan sonra sizin olduğunuz bölgeye doğru su topları fırlatıyor. Ve fırlattığı o su toplarıyla sizi öldürmeye çalışıyor. Ee, belki hani o biraz e, zorlayabilir. Hani onun dışında sıkıntı olmayacaktır. Dikkat ettiyseniz boss'u kestikten sonra Key to the Embedded isimli bir item aldık. E, o item'ı kullanıyor olacağız. Şimdi o item'ı kullanmadan önce burada kurbağalarımız var. Sadece önümüzde değil, şu an çok büyük bir arkamdan da gelenler vardır. Hmm, gelmediler, okey. Ama gelecekler. Şu sandığımızı açalım. Kendilerini hala bekliyorum. Şimdi burada e, benim yapacağım şeyi yapmanıza gerek yok. Ben sadece hani ekstra bir bölgeyi gösteriyor olmak için yapıyor olacağım. Evet, oraya iki tanesi şu an aktif oldu. Bu arkadaşı açtığınızda arka tarafta bir tane bonfire var. Bonfire'a ulaşabiliyor olacaksınız. Bonfire'dan da ziyade aslında bonfire'ın üstünde gidilebilen mekan e, biraz anlam ifade ediyor diyebilirim. Çıt çıt. En azından hani bu kısmı şu an için açmanıza gerek yok. Merak etmeyin, bunun dışında yakında bir tane daha bonfire var. Hani e, boss'u kestik, işte ben bonfire oturmak istiyorum falan diye düşünüyorsanız yani yakında bir başka bonfire daha e, bulunuyor. O yüzden sıkıntı olmayacaktır. Locked mı? Ne? Ee, buranın anahtarını almadım mı? Peki tamam, okey, burası şimdi dursun madem. Ee, anahtarını eğer henüz lootlamadıysam büyük ihtimal atladım demektir. Ee, o yüzden büyük ihtimal sizler lootlamamışsınız demektir. Sıkıntı yok. Ee, şey yaparız. Ben anahtarı aldığımda tekrar buraya gelip e, burayı ifade ediyor olurum. Şimdi e, hop şu arkadaşları öldürelim. Diyelim ki bu bonfire'da e, oturmadınız ve boss kestikten sonra ilerliyorsunuz. Hop. Zaten bu düşmanla uğraşmanıza hiç gerek yok. Ee, boss'tan geldik. Şu bölgeden buradan ilerliyoruz. Şimdi karşımızda bir tane daha düşmanımız var. Kendisini öldürüyor olacağız. Hop.
Beyefendi, bana saldırırmış gibi yapın en azından ki ben size büyülerimle vurabileyim. Dikkat ederseniz kalkanın önünde duruyor olsa dahi saldırıyorsa e, damage yiyor karakter. O yüzden tam saldırı animasyonlarındayken büyü atarsanız e, kendisini öldürebilirsiniz. Hop. Şimdi buradan e, bu arkadaşı öldürdükten sonra tekrar aşağı iniyor olacağız ve e, zaten hemen önümüzde bir tane bonfire bulunacak. Hop, şuradan bir Essence Liquor atalım. Whee! Shrine of Aman'a inmek için de bu tip bir e, asansör kullanmıştık. Yani oradan daha da bir şimdi aşağıya indik. Doğal olarak hani artık yerin dibine girdik diyebilirim. Yine burada bu bonfire'da Aldia karşımıza çıkıyor olacak. Evet, o yüzden <laughs> şu patlamaya hazırlıklı olun. Benim ilk oynadığımda ödüm patlatmış bir şeydi. Çünkü buradan çıkmasını beklemiyordum. Hani diğer şeyde de yine beklemiyordum da ee, hani boss'tan sonra olduğu için çok da korkmamıştım. Ama burada hiç beklemediğim için biraz ödüm patlamıştı. Evet.
Young. What drives your son?
Şimdi kendisi hani sen neden bu lanetten kurtulmak istiyorsun e, şeklinde bir soru soruyor.
Some are one man lost his own body. Others. What is it?
E, kendisi burada bahseden bir e, teori de diyebilirim. Belki yani gerçekten o şekilde de yapılmış diyebilirim. Emin değilim. E, Dark Souls birde özellikle ve Dark Souls ikide karşılaşmış olduğunuz kimi karakterlerden bahsediyor. İsimlerini vermeksizin. Ee, hani onlar diyor sonsuza kadar yaşamaya çalıştılar. Sen diyor neden yaşamaya çalışıyorsun? Burada Gwyn'den bahsediyor. Gwyn'in yapmış olduğu e, aksiyondan bahsediyor. Ve son, yani Gwyn işte daha daha birinci oyun oynamışsanız hani ateşi tekrar yakıyordu. Ateşi tekrar yaktığı için e, aslında e, ilk günahı işliyor Dark Souls e, evreninde. Çünkü ateşin normalde yandıktan sonra sönmesi, söndükten sonra tekrar yanması gerekiyordu. E, burada size sorusu, sorusu, sorusu şu. E, sen bir sonraki kral olacak mısın? Yani bunu istiyor musun, istemiyor musun? Şeklinde. Bu kararı tamamen size bırakıyorum. Ee, hani buraya ne vermek istiyorsanız siz verin. Bence daha e, biraz da R P G anlamında, yani roleplay anlamında daha uygun olacaktır. Ben şimdilik ne oluyorum?
Very.
Biraz Vendrick'ten bahsetti. Ve burada hop kayboldu gitti diyebiliriz. E, almış olduğumuz bo-, e, Estus Shard'lar olsun, e, Soul'lar olsun, isterseniz onları harcayın. E, ben videoyu çok da uzatmamak adına buradan devam ediyor olacağım. Şimdi burada yine iki tane düşmanımız var. Bana saldırsınlar diye kendilerini baitleyip daha sonrasında büyü atıyor olacağım. Şu hareketi yaptıklarını görürseniz, ah be yetişemedim. Pıt. Hani böyle sarsıldıklarını görürseniz bilin ki stamina bitmiştir. Riposte vurma imkanınız var. Ee, riposte vurabilirsiniz. Silahımı bufflayayım. Ve silahla saldıralım bakalım nasıl olacak. Gel bakayım. Backstab'i gayet güzel. Çiu. Evet. Burada mekan tavaf eden bir e, alevli arkadaş var. Onu öldürün. Şimdi şu an kişiyle ilk kez karşılaşıyoruz. Kendisi iki tane kalkanla burada e, bu şekilde duruyor. Hani burayı açması için ne yapmak lazım? Biraz önde bekleyin. Bir iki kez vurun. Kendisi e, orayı açacaktır. Dilerseniz kendisi hiç savaşmanıza gerek yok. Hani tamamen size kalmış. Ee, hani biraz dar bir alan olduğu için belki savaşmak iyi olur. Canı oldukça fazla. Bir de arka tarafta şu an bize büyü atan e, başka düşmanlar var. Evet. Hop. Bu yüzden savaşıp savaşmamayı <laughs> tamamen size bırakıyorum. Şimdi bu arkadaşlar büyü atarken iki farklı opsiyonunuz var. Kendilerine buradan ok ve yayla e, saldırıp onları o şekilde öldürebilirsiniz. Ya da şu an benim yaptığım gibi önce yukarıdakini, o önemli. Önce yukarıdakini, daha sonrasında aşağıdakini e, öldürmeye gidecek şekilde ilerleyebilirsiniz. Oo, o biraz beklenmedik oldu. Bu arada yine büyü atıyor olacaktır. Hani siz yanına yaklaştınız, uzaklaştınız, büyü şekli değişti gibi düşünmeyin. Hop. Şimdi burada madem büyücüyüm, büyücü gibi oynarım arkadaş deyip ben de büyü kullanmaya geçiyorum. Hani burada eğer büyücü değilseniz çok büyük maç şimdi onu öldürmüştünüz. O yüzden e, hani <laughs> büyü kullanmaya geçtim. Çünkü damage'ınız çok çok daha yüksek olacak.
Büyücü kavgalarında kimse yuvarlanmıyorsa ilk büyüyü atan kazanır. O yüzden, o yüzden büyülerimizi attık ve biz kazandık. Burada eğer ki bu mekanda yardımcı olmasını istiyorsanız Devotee Scarlet summonlayabilirsiniz. Hani buradaki hem düşmanları öldürmek noktasında hem de ilerlemekte sizlere yardımcı olacaktır. Hop. Şimdi bu, bu oda önemli. Dikkat edin, dur şeklinde size bir emir veriyor.
Light and all.
Burada eğer meşale yakarsanız bütün bu odadaki herkes size saldırıyor olacak. Yani bir, iki, üç. Ee, bir de şu arkadaş sanırsam saldırıyor, dört kişi. O yüzden burada meşale falan yakmayın. E, aklınızda bulunsun.
I am a camp light.
Bununla konuşun.
This camp.
Ee, diyaloğunu tüketmeniz durumunda farklı boss fight'larda sanırsam iki yerde, tam emin değilim ama sanırım iki yerde kendisini summonlama imkanımız olacak.
But
Size yine burada biraz daha lore'a dair bilgiler veriyor. Buy item derseniz e, en önemlisi burada Dark Arrow'lar satıyor. E, hani onları alabilirsiniz. Eğer ki Human Efficiency kalmazsa Human Efficiency lootlayabilirsiniz. Ve hani burada Soul Spear'ı alıp elinizdeki Soul Spear sayısını arttırarak e, mesela iki üç tane Soul Spear kullanma imkanı e, oluşturabilirsiniz kendiniz için. Ne yazık ki Dark Büyüsü satmıyor. Keşke satsaydı. Değişik bir şeyler en azından. Hop. Şimdi buradan çıktık. Buradan çıktıktan sonra önce e, şu mekana geldiğinizde önce soldan aşağıya düşün. Evet. Bunları öldürdük. Şu item'ı alalım. Şimdi bu merdiven, bu merdiven değil ama merdivene daha gelmedim. Evet, bu merdiven yukarı çıkarken taktiğiniz şu. Stamina yarıya getirin, yavaşlayın. Sonra full hıza çıkın. Çünkü buradan bir tane hayalet çıkıp size vuruyor olacak. Hayalet iki kez size vurursa merdivenden aşağı düşüyor olacaksınız. Boş yere yani oradan düşüp aşağı düşüp ölmenin bir anlamı yok. Burayı açtık. Crushed Eye Orb ve Fire Seed'i aldık. Daha sonra tekrar aşağı düşüyoruz. Şu e, kapıdan gelmiştik. Soldan aşağı düşmüştük. Yukarı aşağı düşünce de buradan şu an olduğumuz yerdeyiz. Kendisini sırf iş olsun diye öldürüyor olacağım ben. Öldürmeseniz de olur. Yine burada e, meşale yakabilirsiniz zaten. Evet. Do it mi? Don't do it demiş olmalı lazım ama. Aynen. Yani bunu yaktığınız zaman burada bir invade e, gerçekleşiyor. E, boş yere yakmanıza gerek yok ama hani invade aksiyonu görmek istiyorsanız e, yakabilirsiniz. Ben belki yakarım bir sonraki e, şeyde videoda ama şu an için onunla uğraşmak istemiyorum. Evet, buradaki taşları kırın. İlk işiniz gelip buradaki bonfire'ı yakmak. Bonfire yaktıktan sonra bonfire dinlenin. Travel deyip Majula'ya gideceğiz. Ben hani bu bonfire üzerinden Majula'ya gitmek istediğim için e, statları veya işte soul'ları vesaire harcamadım.
Çünkü çok birbirine yakın olduklarını düşünüyorum her iki e, Bonfire'ın da. Upgrade Flask deyip hop Flask Shard'ımızı kullanarak S sayımızı arttırdık. Level up diyelim. Hop, evet, Attunement'da şu an beş tane artık e, nedir adı? E, büyü takabilir hale gelmiş olduk. Yani Attunement sonrasında yine dediğim gibi eğer ki canınızı az buluyorsanız Vigor arttırabilirsiniz. E, stamina'yı biraz arttırmak istiyorsanız Endurance'a gidebilirsiniz. Ben biraz damage'ı arttırmak adına Faith ve Intellect üzerine ilerliyor olacağım. Önce Faith'i arttırıyorum. Evet. Tekrar Bonfire dinlendim ve bir sonraki videoda buradan devam ediyor olalım. Ve bakayım Sublime Bone Dust tam e, almamışız. Evet, bir sonraki videoda buradan devam ediyor olalım. Orada görüşmek üzere.